Kisimisi.
Hoş geldin bey, hoş geldin.
Hoş gelmedim, hoş gelmedim.
Niye, ne oldu?
Sorma, fabrikadaki işimden yine kovuldum.
Neden kovuldun ki?
Herkes benden korkuyor. Korktuğu için de patron en sonunda kovdu beni.
Bey sen ne yaptın ya? Neden işten kovuldun? Bak bir sürü faturalarımız var, bir sürü borcumuz var. Eğer işten çıkarsan bu evi elimizden alacaklar.
Sorma sorma, biliyorum ama ne yapayım? Herkes benden korkuyor. Patron da en sonunda beni yine kapı dışarı attı ya. Hiç yani hiç bilmiyorum ne olacak bu iş. Ben de çok üzüldüm.
Keşke bir yolunu bulsaydın, işte kalsaydın.
Herkes korkuyor benden.
Keşke tipimiz böyle olmasaydı.
Keşke. Ne yapacağız hiçbir fikrim yok.
Hiç ben de bilmiyorum. Hay Allah, bu ev elimizden gider bizim şimdi. Şimdi sen işten çıktın. Evin kirasını da ödeyemeyeceğiz. Ev sahibi bizi evden atacak.
Sorma, düşünmediğimi mi zannediyorsun? Benim de aklıma geldi. Ne yapayım? Yani kovunca ne diyeyim adama şimdi? İlla beni işte mi tut diyeyim?
Bir çare düşünmemiz lazım Huggy Wuggy.
Evet Kisimisi. Ne yapsak? Kendi işimizin patronu mu olsak? Ne yapsak bilmiyorum ki. Bir iş mi kursak?
Huggy Wuggy, ne iş kurabiliriz ki?
Kisimisi, hatırlıyorsan sen çok güzel kurabiyeler yapıyordun. Pastalar yapıyordun. Hatırlıyor musun?
Tabii ki yaparım.
İşte öyle bir iş yapsak.
Olur, yapalım o zaman.
Hani hani kafeterya, pastane gibi bir yer.
Huggy Wuggy, tutacağını düşünüyor musun gerçekten?
En azından denemiş oluruz Kisimisi. Denemesek daha mı iyi?
Tamam o zaman deneyelim. Huggy Wuggy, biliyorsun ki çok az bir paramız var ve o para bizim son paramız.
Biliyorum Kisimisi. En azından deneriz. Yani olur diye düşünüyorum ben.
Eğer bu işte tutmazsa aç kalırız, ne yaparız bilmiyorum.
Aynen doğru söylüyorsun. Tutmak zorunda.
Öyleyse hadi gidip bir dükkan beğenelim.
Tamam Kisimisi, hadi. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Tamam hadi gel o zaman. Huggy Wuggy, inşallah istediğimiz gibi bir yer buluruz.
İnşallah Kisimisi. Etrafı güzel bakalım da güzel bir dükkan bulalım.
Çok iyi olur, çok iyi olur.
Evet evet. Kisimisi, şu sağda bir dükkan var, görüyor musun?
Nerede?
Gel gel bak.
Şu mavi yer mi?
Evet evet gel.
He, gördüm gördüm.
Masaları da silelim, buraları da temizleyelim. Ah ah, dükkanı da açtık be. Ya bismillahirrahmanirrahim, bu ne ya böyle? Ana canavar iki tane. Şuraya çıkayım da göreyim. Şşt, ne oldu lan canavarlar?
İhtiyar kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah.
İhtiyar, dükkan satılık mı?
Yo değil, ben burada çalışıyorum. Pasta, pasta falan satıyorum.
Ee, bize satsan olur mu burayı? İyi bir para versek.
Ee, yani ne kadar iyi bir para vereceksiniz?
Ee, Kisimisi ne verebiliriz?
elli bin Robux'umuz var.
elli bin Robux mu? O ne ya öyle?
Burası var ya bir milyon Robux eder be. Ben elli bin Robux'a verir miyim size ha? Ha? Allah Allah, çarpılmış yaratıklar.
bir milyon Robux'a göl kenarından tutarız dükkanı.
Evet evet.
Ey o zaman tutun, hadi görüşürüz.
Ama biz burayı çok beğendik. Bana baksana sen.
Hiç, hiç kusura bakmayın, tamam mı, ben burayı size veremem. Hadi görüşürüz.
İhtiyar, beni dinliyorsan ver burayı.
Hmm, biraz etkilenir gibi oldum. Konuş bakayım.
Şimdi buraya bize verirsen çok güzel dükkan açacağız. Güzel güzel burada geçinip gideceğiz. Vermezsen biraz kabalaşabiliriz.
Ee, yani nasıl kabalaşabilirsiniz?
Şöyle, benim adım Huggy Wuggy.
Ee, bu beni pek etkilemedi.
Kisimisi sen bir şey yapar mısın?
Bana baksana sen, seni yerim bak.
<laughs> Şey anlamında mı yani? Çok sevimli oldum anlamında mı diyeceksin beni?
Yo, baya böyle ağzımı açıp yerim seni.
Anam dişlere bak. Ay. Ha, tamam tamam. Ee, siz elli bin Robux verin gidin, hadi alın.
Tamam. Hadi bakalım pılını pırtını topla git buradan.
Tamamdır. Ben paramı almışım sonuçta. Hadi dükkan size emanet. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Sağ ol ihtiyar.
Eyvallah eyvallah.
Hadi Kisimisi geç içeriye.
Huggy Wuggy bu işi çok ucuza kapattık, farkında mısın?
Farkındayım Kisimisi, çaktırma. Hadi başlayalım işe. Kisimisi hadi pastalarını hazırla. Dükkanımızı açalım.
Huggy Wuggy baksana bir sürü pasta yaptım ben, sen hiç görmüyorsun bunları.
Oo görmedim. Çok güzel hepsi. Oh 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 çok güzel.
Bak buradakilere bak, buradakilere.
Oo bayağı döktürmüşsün sen.
Bak ortadakine bak. İçinde gözler var, gördün mü? Biraz korkunç bir pasta.
Gördüm gördüm. Bu soldaki ne?
O da cheesecake. Huggy Wuggy görmüyor musun? Ay sabahtan beri yoruldum. Bir sürü şey yaptım. Bak harika pastalar yaptım. Bunları gördün mü?
Gördüm gördüm.
Bak şunlar cupcake'ler. Şuradakiler. Bu da çok güzel bir cheesecake. Bu da ne biliyor musun?
Ney?
İçine gerçek göz koydum bak bu pastanın. Aslında gerçek göz değil de içinde çikolata topları var. Yiyince ağzında patlıyor böyle. Güzel, korkunç olmuş mu?
Muhteşem olmuş Kisimisi. Harikasın.
Evet evet aynen, çok güzel oldu. Bakalım bugün ne kadar satış yapacağız. Ama farkında mısın, hiç gelen giden yok.
Evet evet ama yeni açtık daha. Bakalım dur bakalım.
Sen yoldan geçenleri çevirsene.
Tamam tutup içeri atarım, merak etme.
Yok öyle yapma, korkarlar. Sadece de ki bakın yeni yerimiz açıldı falan gibi şeyler söyle işte.
Ya aşkım, şu karşıda bir tane kafe var, tamam mı? Yaşlı tontiş bir amca işletiyor orayı. Görsen var ya, bir güzel pastalar yapıyor, bir güzel pastalar yapıyor. Sana onlardan yedireceğim ya. Ağzına ağzına yedireceğim onları.
Ay gerçekten mi? Ay bayılırım pastaya. Çikolatalı pasta da var mıdır?
Hepsinden var ya. İstediğin kadar yiyebilirsin ha. Ama bak çok kilo alıyorsun bu aralar. Şişko oldun. Obez oldun lan biraz.
Nasıl ya? Şişko olsam beni sevmeyecek mi?
Ay, severim tabii ki de ya. Allah Allah. Hadi gel geçelim karşıya.
Sinir ediyor beni ya. Ay.
Ana. Ana. Aşkım bu ne?
Hani burayı yaşlı bir amca işletiyordu?
Aşkım artık iki tane canavar işletiyor galiba. Anam biraz korktum. Gel oturalım şöyle.
Ay oturmasa mıydık ya?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aa, pek pek hoş gel, gel gelmedik yani biz biraz korktuk da. Şey, ne pastalarınız var acaba?
Harika pastalarınız var. Siz nasıl pastalar istersiniz?
Aa, aşkım nasıl pasta istersin?
Yani ben normal çikolatalı. Şöyle bir bakabiliyor muyum?
Tabii ki içeri gelin bakın. Buyurun buyurun.
Ben şu dışarıdan bakayım şuradan. Ha, bu güzel. Ha, ha, aşkım, aşkım. Adamı öldürmüşler, göz koymuşlar pastaya.
Bakayım. Ana niye göz koydunuz lan pastanın içine? Yoksa gerçek insan gözü mü koydunuz? Pis canavarlar. Nefret ediyorum lan sizden. Kaç aşkım kaç, kendini kurtar, bunlar pis canavar.
Aa, pislikler.
Hayır hayır.
Hayır kaçmayın kaçmayın. Hayır Kisimisi kaçtılar.
Dinlemediler bile bizi.
Evet evet neden böyle oluyor?
Bilmiyorum ama her zaman bu sorunla karşılaşıyoruz.
Ben her zaman karşılaşıyorum Kisimisi.
Ne yapacağız?
Kisimisi üzülme. Bu müşteriler korktu ama belki diğerleri korkmazlar. Acele etme yeni açtık zaten.
Çok haklısın, çok haklısın. Zaten zamanla bizi görmeye alışacaklardır.
Evet evet Kisimisi bir çay ver be.
Ya git oradan kendini al ya. Zaten canım acayip sıkıldı.
Tamam ya. Aha Kisimisi yeni müşteriler geliyor.
Ya gerçekten mi? Kenara çekil az da korkmasınlar canım. Sen de orada dikilmişsin.
Tamam tamam şöyle yapayım.
İşte aşkım ondan sonra iki tane adam üzerime geldi. Tam bir kafayı çaktım birine, bir tanesine de popiş vuruşu. Ağızları burunları kırıldı. Var ya burada herkes beni tanır. Bir bilsen beni gördüler mi hemen pantolonlarını ilikliyorlar, fermuarlarını çekiyorlar. Göreceksin yani, çok korkuyorlar benden.
Ay ciddi olamazsın.
Ciddiyim işte, gerçekten anlatıyorum olayı.
Aa, gerçekten mi?
Tabii canım, mafyayım ben ya. Ben kötü adamım ya.
Ay hiç de öyle gözükmüyorsun normalde ama.
Aa, hadi gel sana bir pasta ısmarlayayım. Bak şurada bir amcamız var, onun yeri çok güzel. Hadi gel.
Ay korkusuz sevgilim tamam.
Hmm, baksana yaşlı amca ne yapmış ya? Ana iki tane maskot koymuş. Merhaba maskotlar. Yaşlı amca nerede?
Hoş geldiniz canım benim. Biz yaşlı amcanın akrabalarıyız.
Ha? Allah Allah, hiç hatırlamıyorum. A- arkadaki ne yapıyor? Kardeş iyi misin? Kardeş sen iyi misin ya? Sen bu kostümün içinde kaç kişisiniz? Bakayım bir, iki. Ana en az üç adam olmanız gerekiyor ya. Nasıl üç adam üst üste durdunuz böyle kostümün içinde?
Bu kostüm değil ki. Biz burayı işletiyoruz. Hoş geldiniz.
Kostüm değil mi? <laughs> Ay çok şakacısınız ya. Aşırı şakacısınız. Aşkım ya iki tane baksana maskot koymuşlar bizi eğlendirsin diye ya, görüyor musun?
Ay fark ettim ya. Gerçekten de çok fena. Ama baksana tüyleri çok gerçekçi. Dur bakayım. Aa, dişleri de çok sivri.
<laughs> Ya aşkım ya. Ya arkadaşlar, maskot arkadaşlar siz bir gidebilir misiniz ya? Ben yaşlı amcamı istiyorum. Yaşlı amcamın pastalarını istiyorum ya.
Maalesef yaşlı amca yok canım benim. O gitti bir süreliğine. Artık buraya biz bakacağız.
<laughs> Siz mi bakacaksınız? Ya sizin pastalarınız ne kadar kötü ya. Basarım üstüne ben bunu. Fıçık, fıçık. Bu ne ya böyle? <laughs> Bunlar nasıl pasta mı?
Şşt, bana baksana sen. Pastanın üstüne niye basıyorsun? İki saat uğraştım onlara. Çık çabuk dışarı. Sana çık dedim.
Ben yaşlı amcamın pastalarını isterim sadece, tamam mı? Aşkım nasıl korkutuyorum bak, mafyalık yapıyorum, görüyor musun?
Ay aşkım. Ay aşkım gerçekten de çok fena bir mafyasın. Hadi onlara gününü göster.
Ha, size gününüzü göstereyim mi? Ha? Göstereyim mi?
Bana baksana sen kaşındın. Gel bakayım buraya.
Ah, sinirim anca geçti. Oh be.
Kissy Missy ne yaptın? Müşterimizi yedin.
Aman inanamıyorum. Aa, benim güzel sevgilimi yedi. Aa, imdat, beni de yiyecek, polis yok mu?
Hay a- hayır kaçma sen, kaçma, hayır. Kissy Missy.
Huggy Wuggy kızma, mecbur kaldım. Gördün yaptığını, pastaların üstüne basıyordu. Bak Huggy Wuggy, iyi olmaya çalışıyoruz ama olmuyor, görüyorsun.
Haklısın ama yemek zorunda değildin.
Yemek zorundaydım zaten, çok acıkmıştım. Bir de baksana sinir etti beni, pastalarımın üstüne bastı terbiyesiz. Oysa bu güzel pastalardan yeseydi ne güzel olurdu.
Kissy Missy bu işi de beceremedik herhalde.
Evet evet beceremedik. Yani bilemiyorum artık, suç bizde değildi ama biliyorsun. Başka iş yapalım o zaman.
Ne gibi?
Ya adam bizi maskot zannetti ya. Gidip bir yerlerde maskotluk yapabiliriz mesela.
Öyle mi diyorsun?
Evet evet bizi kostümlü zannetsinler mesela.
Olur tamam, hadi gel gidelim.
Hadi gidelim. Çok para kazanacağız, merak etme.
Bu işi de beceremedik Kissy Missy.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Gitarist T V'ye, Böcük abiye ve Buse Duygu'ya teşekkür ederiz. Bizim nefis pastalarımızdan yemek istiyorsanız sizi de buraya bekleriz. Hoşça kalın.